Salı günleri yayınladığım videoların içeriklerine Pathfinder isimli merkeziyetsiz bir anket uygulaması üzerinden karar veriyoruz. Bu doğrultuda bu videonun konusu üç yüz yedi numaralı konu. Bu videoyu hazırladığım esnada üç yüz otuz dokuz numaralı konu sırada olduğu için önümüzdeki hafta salı günü üç yüz otuz dokuz numaralı konunun videosunu yayınlayacağım. Hemen bu videonun konusuna gelelim. Konumuz blockchain nedir? Neden gelecek vaat etmektedir? Detaylı bilgi içeriği. Öncelikle blockchain'in ne olduğunu bir hatırlayalım. Artık günümüzde herkes blockchain'i merkeziyetsiz bir veri sistemi olarak az çok biliyor zaten. Ama biz bir hatırlayalım nasıl çalışıyordu, nasıl çıkmıştı ve nasıl devam ediyor. Karşımızdaki, e, grafikte, resimde gördüğünüz üzere Bitcoin'in B'si var ve bu B'ler arasında da çizgiler var. Bu B'ler aslında madenciliğin yapıldığı makineleri bize temsil ediyor. Ve bu aradaki çizgiler de bu makineler arasında iletişim olduğunu bize anlatmaya çalışıyor. Peki burada ne oluyor? Bu makineler madencilik yaparken aslında ne yapıyorlar ve blockchain'in kendisi aslında nasıl oluşuyor? Chain'in kendisini temsil eden grafik aşağıda görünüyor. Bloklar var. bir numaralı blok, iki numaralı, üç numaralı, bu şekilde isimlendirebiliriz, rakam verebiliriz. Burada aslında temel olarak dağıtık bir defter var. Çok sıklıkla duyulan şey bu. Karşımıza bir defter alalım. Bu defterin iki tane sayfası olsun. Bu deftere yazı yazmak isteyen dünyanın herhangi bir yerindeki bir kişi, örnek verelim Kuzey Amerika'daki bir kişi, deftere yazı yazmak istediğinin talebini gönderiyor. Fakat gerçekten kendisinin yazdığından emin olunması için bu talebi yazıyı gönderirken kendisi imzalıyor. Bu imzalı veri defterin üzerine yazıla yazıla defter yavaş yavaş doluyor. Aynı kişi de bu iki sayfayı doldurabilir veya başka kişiler de gelip buraya veri yazabilirler. Örnek verelim Avrupa'dan veya Türkiye'den de bir kişi yine bu deftere aynı sayfalara yazı yazma isteğini gönderebilir ve kendisi yine işte imzalamalı. Bu iki sayfa dolduğu zaman iki sayfayı bir blok olarak varsayarsak, yani blokların limiti olduğunu bilmemiz gerekiyor ve bu blokların içerisinde veriler olduğunu da bilmemiz gerekiyor. İki sayfa dolduğunda bu bir blok içerisine tüm veri işleniyor. Bu blok, örnek verelim ki buradaki bir numaralı blok olsun. Bu blok tamamen dolduktan sonra kapatılıyor ve şifreleniyor ve mühürleniyor. Buradaki şifreleme encryption olarak geçiyor genel olarak. Bir de mühürünün basıldığını düşünün. Bu blok, bu blockchain ağı üzerinde, yani şurada B olarak gördüğümüz makineler üzerinde sürekli olarak barındırılıyor. Ve bu bloğun şifrelenip mühürlenebilmesi için buradaki makinelerin, yine B yazan noktaların her birinin birbiriyle iletişime geçip Burada bu kişinin gerçekten imzayı atarak bu veriyi işlediğini onaylaması gerekiyor. Hepsi onayladıktan sonra blok tamamlanıyor, şifre ve mühürü basılıyor ve kapatılıyor. Ve sonra sayfa değiştiriliyor. Yeni açılan iki sayfamız yine boş. Yine aynı kişiler veya başka kişiler gelip bu yeni sayfaları da imza atarak verilerle dolduruyorlar ve ikinci bloğu oluşturuyorlar. Bu ikinci bloğumuzun ikinci blok olarak atanabilmesi için bu yine B yazan noktalardaki makinelerin hepsi birbirleriyle iletişim haline geçiyorlar. Diyorlar ki bir önceki bloğun mühürünü kontrol edelim ediyorlar. Bir önceki bloğun mühür ve şifrelemesi onaylandıktan sonra yeni blok oluşturulabilir diye onay veriliyor. Ve bu oluşturulan yeni bloktaki veriler de bu bloğun içerisinde yazılıyor. Bu blok da şifrelenip mühürleniyor ve kapatılıyor. Sonra üçüncü bloka geçiliyor. Buradaki asıl mantık dünya üzerindeki dağıtık bir şekilde makinelerin işlem yapması, bu işlem yapan makinelerin sürekli olarak birbirleriyle iletişim halinde kalması, bu iletişimin en temel sebebi de gelen imzalı verilerin doğru bir şekilde onaylanıp, mühürlenip, şifrelenip depo olarak blok zincirine takılması. Bu şekilde blok zincirin kendisi oluşturuluyor. Bu anlattığım mekanizma Bitcoin ve ilk çıkan blockchain ağlarının altyapısına uygun bir mekanizma. Fakat bu sistemin bazı problemleri var. Bu problemler temel olarak hız, işte ölçeklendirilebilmesi. Bu işlemler yapılırken bu makineler bu işlemleri yaptıkları için tabii ki komisyon kazanmaları gerekiyor. İşlem bedeli olarak düşünülebilir. Bu işlem bedelini bu veriyi yazmak isteyen kişi imzayı atıp veriyi yaz, yazarken belli bir kısmını ödemesi gerekiyor gibi bir mekanizma var. Bu mekanizmanın içerisinde bazı problemler var. Bu problemlere örnek vermek gerekirse, Kuzey Amerika'daki bir kişi deftere yazı yazdığında blok oluşturulurken madenciliğin yapıldığı en yakın makinelerle etkileşime giriyor. Ve bütün makineler bu veriyi onaylaması gerektiği için Kuzey Amerika'dan Avustralya'ya kadar, Japonya'ya kadar arada bulunan bütün makineler birbirleriyle iletişime geçip bu her şeyi onaylayana kadar ciddi bir süre geçiyor. Bu süre hız problemi oluşturuyor. Hız problemi oluşunca ölçeklendirilebilirlik problemi oluşuyor ve aynı zamanda komisyonlar da yukarı çıkıyor. Daha bu işin aslında detayında yatan çok fazla parametre var. Örnek veriyorum, bu sayfaların büyüklüğü ne kadar büyükse o kadar çok veri giriyor. O kadar blok büyük oluyor. Bir bloğa ulaşma oluşma süresi ileriye doğru atılıyor gibi farklı detaylar var. Şimdi Ethereum ve daha sonra çıkmış blockchain'ler de bu ağın problemlerini çöze çöze, Her ağ bu çalışan sistemde farklılıklar getirerek, kimisi tüm dünyaya yayılmayalım, belli bir noktada kalalım ama çok hızlı çalışalım. Kimisi tüm dünyaya yayılalım, interneti yavaş olan makineleri kabul etmeyelim. Kimisi tüm dünyaya yayılalım, hem interneti yavaş olan makineleri hem de güçlü olmayan makineleri kabul etmeyelim gibi çözümler buluyorlar. Hatta bazıları şuradaki blokların oluşma mentalitesinde bile değişik sistemler oluşturuyorlar. Bu sistemler de genelde hali hazırda dünyadaki en popüler üniversitelerdeki matematik profesörlerinin çıkarttıkları diyagramlar ve kuramlar üzerine gidiyor. Örnek vermek gerekirse iki numaralı bloğun oluşması için bir numaranın burada tamamlanması lazım. Ama tamamlanmadan bile iki numaralı blok oluşabilsin. Bağlı kalmak zorunda kalmasınlar. A devam ederken daha sonra bir kontrol yapılır gibi esnek çözümlerle buradaki hız, ölçeklendirilebilirlik, komisyon gibi problemler çözülmeye çalışıyor. Biz de işte bu YouTube kanalı ve başka ortamlarda bu tip yeni teknolojileri takip ediyoruz. En iyi çözümleri bulan veya inovatif başka sistemler getiren projeleri önden keşfetmeye çalışıyoruz. Temel olarak mantık bu. Şimdi blockchain'in ne olduğunu bir hatırladık. Fakat konumuzun içerisinde neden gelecek vaat etmektedir ve detaylı bilgi içeriği diye bir kısım da var. Onun üzerinden geçebilmemiz için de geleneksel sistemin de bir üzerinden geçmek gerekiyor. Geleneksel sistemin üzerinden geçmek için de bir örnek ortaya koymak istedim ben. Karşımızda bir Excel dosyası var. Bu Excel dosyasında şehirler var. Bu şehirlerin bulundukları ülkeler var. Bu şehirlerin kısa isimleri var. İşte başkent olup olmadıkları, mevcut nüfusları, I D numaraları gibi bilgiler var. Örnek verelim ki ben bu verileri Cem Tosun olarak iki bin yirmi üç yılında oluşturdum. Ve bu oluşturduğumu Excel tablosu olarak bilgisayarımda barındırıyorum. Ben eğer bu veriyi bilgisayarımda barındırırsam bu verinin kaybolma ihtimali oldukça yüksek. Bilgisayarımda bir problem olabilir, donanımıyla alakalı bir problem olabilir, hard diskle alakalı bir problem olabilir veya format atarım, unuturum, dosyayı yanlışlıkla silerim. Herhangi bir şey olabilir. Kaybolma ihtimali çok yüksek. Bu sebepten dolayı şu anda günümüzde kullanılan teknolojilerin içerisinde sunucu teknolojileri kullanılıyor. Biz burada client oluyoruz. Yani ben tekil bir makine olarak client oluyorum. Ve burada sunuculara dosya veya veri gönderebiliyorum. Bu az önce gösterdiğim Excel dosyasını, X L S X dosyasını ben buradan işte Avrupa'da oturuyorum veya Türkiye'de oturuyorum, gönderdim Amerika'daki bir sunucuya ve orada barınmaya başladı bu sunucuda dosyam. Bu dosya bu sunucuda barınırken Merkezi bir şekilde barınıyor. Bu merkezi dediğimiz konu az önce blockchain'de gördüğümüz dünya üzerindeki birçok makinenin birbiriyle etkileşime girdiği, onayladığı bir sistem değil. Bir sunucu firmasının bir binasında veya en fazla birkaç binada barındırılan birkaç tane bilgisayarın içerisinde duruyor. Bu merkezi durum buraya yapılacak olan bir saldırıda ortadan kaybolma riski demek. Aynı zamanda benim buraya koyduğum bu dosya aslında temel olarak gizli. Ben bu dosyayı açsam bile herkes görebilir ve indirebilir diye açsam bile bu dosyanın tespit edilmesi, kitlelere ulaşması çok zor. Çünkü geleneksel sistemler buna çok müsait değil. Aynı zamanda güvenlik problemi var. Bu güvenlik problemi az önce söylediğim gibi merkezi bir noktada durduğu için ve burada aslında saldırılar dışında donanımsal veya atıyorum binanın kendi problemleri de bu güvenlik endişelerini maksimum seviyeye çıkartıyor ve bu tip şeyleri hep gördük zaten, oluyor son elli yıldır. Aynı zamanda buradaki veri değişebilir bir veri. Neden? Çünkü bu sunucu hizmetini sağlayan büyük firmaların, başta Google, Amazon gibi firmaların zaten her hakkı saklıdır diye anlaşmaları var. Bu dosyaları gönderdiğimiz an o dosyaları o kişilerin okuyabilme, değiştirebilme, silme yetkisini de veriyoruz. Bu da değiştirilebilir bir mekanizma oluşturuyor. Ve aynı zamanda etkileşim kurmak zor bu dosyalarla. Bu gönderdiğim dosyayla herhangi bir dünyanın herhangi bir yerindeki bir kişi bu verileri alarak herhangi bir uygulama yazmak istiyorsa bu sunucudan o verileri tatlı bir şekilde çekip de bir uygulama yazması oldukça zor. O Excel dosyasını kendisinin de indirmesi lazım, başka teknolojilere adapte etmesi lazım gibi engeller var. İmkansız değil ama zor etkileşimi de. Fakat şimdi eğer ben bu Excel dosyasındaki verileri bu blockchain sistemine entegre etmeye kalkarsam, geleneksel bir sunucuya göndermek yerine dedim ki az önce konuştuğumuz defterlerden birine tablo olarak yazmak istedim. Bu mümkün şu anda blockchain'de. O Excel dosyasındaki verileri ben tablo olarak bu defterlere işledim ve bu defterler blokları oluşturdular ve ben bir blockchain'de, bu Bitcoin'in blockchain'i veya başka bir blockchain fark etmez. Bitcoin'de pek mümkün değil şu anda. Yeni blockchain'lerde kolay bir şekilde mümkün. Bu Excel dosyasındaki tüm verileri bir blok, iki blok, üç blok, dört blokta tamamladım. Örnek veriyorum. Ve bu blokların hepsi şifrelendi, mühürlendi, şifrelendi, mühürlendi. Hepsi kapatıldı. Artık bu veri tamamen merkeziyetsiz bir şekilde bir blockchain ağında yüzüyor.
Merkeziyetsizlik kısmı güven sağlıyor. Aynı zamanda şeffaf. Bu blockchain üzerindeki bu blokların içerisindeki verileri dünyanın herhangi bir yerindeki herhangi bir kişi her zaman görebiliyor. Cem Tosun'un iki bin yirmi üç yılında yaptığı çalışmanın sonucu hiçbir şekilde kaybolmayacak şekilde tüm dünyaya hizmet ediyor. Aynı zamanda güvenli. Neden? Çünkü bu makinelerden örnek veriyorum beş yüz tane var. iki yüz elliden fazlası aynı anda saldırıya uğramadığı takdirde, hatta bunun bile çözümleri var şu anda. Genel olarak yüzde ellinin üzerine aynı anda saldırı yapılırsa manipüle edilme ihtimali var ama bunun bile çözümleri var. iki yüz elli tane makineye en az aynı anda saldırı düzenlenmesi lazım ki dünyanın çeşitli yerlerinde manipülasyon işlem olasılığı oluşsun. Bu sebepten dolayı bu ihtimal oldukça az olduğu için burada benim gönderdiğim verilerin saklı kalma ihtimali çok yüksek. O yüzden güvenli ve aynı zamanda değiştirilemez. Bu sistemin birkaç tane firma tarafından yönetilmemesinden dolayı Google, Amazon gibi kişinin keyfi veya kurumun keyfi doğrultusunda bu veriler silinemez ve aynı zamanda değiştirilemez. Hatta ben kendim bile bu soktuğum verileri tekrar değiştiremem. Aynı zamanda etkileşim de sağlayabiliyoruz. Blockchain üzerinde işlenmiş bu verileri tablo şeklinde istediğimiz zaman bu blockchain'lerden iki satır komut yazarak çekebiliyoruz. Bu sayede çektiğimiz verilerle de Decentralized Applications dediğimiz merkeziyetsiz uygulamalar yazabiliyoruz bu verileri kullanarak. Burada da etkileşim had safhaya çıkmış oluyor. Şimdi gelenekselle mevcut hali kıyasladığımız zaman zaten blockchain'in neden gelecek vaat ettiğini anlayabiliyoruz. Şu anda kullanılan, hala dünyanın yüzde doksanının kullandığı bu geleneksel sistemle insanoğlu bir sonraki teknolojik devrimine kolay kolay ulaşamaz. Çünkü sabit sunuculu sistemlerde her zaman problemler yaşandı. Şu anda o problemler yaşanmasın diye çok büyük firmalar tarafından birazcık dağıtık olan merkezi sunucularla, manuel işlemlerle, çok büyük giderlerle sistem ayakta tutuluyor. Ama bu sürdürülebilir değil. İnsanoğlu dağıtık sistemi keşfetmiş durumda ve bu fikrin artık önünde kolay kolay durulamaz. Bu sistemin kendi içerisindeki problemler çözülmeye çalışılıyor büyük kitleler tarafından, çok iyi yazılımcılar tarafından. Önümüzdeki yıllarda çözüle çözüle ilerlenip adaptasyonun artması bekleniyor.
Peki gelecek vadeden bu teknoloji şu anda hangi sektörlerde adapte olabilmiş durumda ve önümüzdeki süreçte hangilerine adapte olacak öngörülüyor? Bunu bir anlamaya çalışalım. Şu anda finans alanında ilerlemiş durumda. Merkeziyetsiz finans alanında birçok uygulama var. Neden? Çünkü finans ve para güveni sever. Güvenin olduğu yere doğru hareket eder. O yüzden finans alanında hızla ilerliyor. Tedarik zinciri alanında ilerlemesi öngörülüyordu. Fakat burada yüzde yirmilerde kalmış durumda. Son üç yıldır büyük bir ilerleme yaşanamadı. Kimlik verilerinin barındırılması, şeffaf bir şekilde işlemlerin yapılması konusunda da yüzde otuzlara kadar gelmiş durumda. Daha hızlı ilerlemesi düşünülüyordu. Fakat teknolojideki bazı eksikliklerden dolayı çok hızlı ilerleyemedi. Ama bu alanda ilerleme devam ediyor. Sağlık verilerinin barındırılması, şeffaf bir şekilde tüm dünyada kullanılması, bu alanda da yine yüzde kırklara ellilere kadar gelmiş olması bekleniyordu iki bin yirmi dörtte. Ama şu anda yüzde yirmiler seviyesinde denilebilir. Oy verme konusunda aslında yüzde yüze bile gelebilirdi iki bin yirmi dörtte ama buna engel olan dünyada merkezi büyük güçler var. Bu sebepten dolayı bu da zaman alıyor. Şu anda yine yüzde yirmilerde diyebiliriz. Tabii burada bazı engeller var. Hem teknolojinin kendi engelleri hem de az önce söylediğim gibi merkezi bazı büyük güçler bunlara engel olmaya çalışıyorlar. O yüzden zaman alıyor. Ama online bazı sistemlerde özellikle işte oyun, gaming sektöründe, işte N F T gibi sanatsal sektörlerde veya gerçek dünya verilerinin bir anda paketi oluşturulup blockchain'e aktarılabildiği özel sistemlerde yüzde altmışlara yetmişlere kadar şu anda ilerleme kaydedilmiş durumda. Görünen o ki şu anda bazı engeller olduğu için gerçek hayatta olan adaptasyonu beklendiğinden daha uzun sürecek ama online sistemlerde özellikle sosyal medya ve ona bağlı olan yan sistemlerde önümüzdeki yıllarda büyük sıçramalar yaşanacak. Böyle görünüyor şu anda. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi. Lütfen unutmayalım. Anlatacaklarım bu kadar. Unuttuğum şeyler olabilir. Sormak istediğiniz şeyler de varsa videoların altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.